Sevgili sekizinci sınıf öğrencileri, yirmi Haziran iki bin yirmi tarihinde yapılacak olan liseye geçiş sınavının elli soruluk sözel bölümünün on sorusu din kültürü ve ahlak bilgisi dersine ait. Peki din kültürü ve ahlak bilgisi dersine nasıl çalışmalıyız? Çalışırken nelere dikkat etmeliyiz? Sevgili öğrenciler, bir üniteye çalışırken yapmanız gereken ilk şey o ünitenin konu başlıklarını okumak ve not almak. Hangi konunun hangi üniteye ait olduğunu bilmeniz, üniteye genel manada bakabilmeniz için önemli. Lütfen bütün üniteleri böyle çalışmaya başlayın. Sevgili öğrenciler, din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde dikkat etmeniz gereken şeylerden biri de kavramlardır. Bu ders kavram açısından oldukça zengin bir derstir. Bu yüzden karşılaştığınız her kavramı not etmeli ve o kavramın bilgisine sahip olmalısınız. Örnek olarak sizlerin zaten birinci üniteden bildiği bazı kavramları hatırlatmakta fayda görüyorum. Emek, kader, kaza, rızık, özgürlük, sorumluluk gibi. Özellikle ilk ünitedeki kavramlarla verilen ayeti ya da hadisi bağdaştırmanız istenebilir. Soruda verilen metnin seçeneklerdeki kavramlardan hangisini ya da hangilerini işaret ettiğini bilmeniz gerekir. Bu konuyu bir örnekle açıklamam anlamanızı kolaylaştırabilir. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini ele alalım. Sizin bir bağ odun yüklenip satmanız dilenmenizden daha hayırlıdır. Peygamber Efendimiz bu hadisi şerifinde çalışmanın önemine değinmiştir. Dolayısıyla bu hadisi şerifte vurgulanan kavram emek kavramıdır. İkinci üniteye de kısaca değinelim. İkinci ünite zekat ve sadaka konusu ile ilgili. Burada dikkat etmeniz gereken şey zekat ve sadaka ile ilgili hükümlerdir. Zekatı kimler vermelidir? Zekat kimlere verilir? Zekat hangi mallardan ne kadar verilir? Zekat ne kadar süreyle verilir? Bu gibi soruların cevaplarını bilmelisiniz çocuklar. İkinci ünitede dikkat edilmesi gereken en önemli kavram da nisap kavramıdır. Sıra sınavda son olarak sorumlu olduğunuz üçüncü ünitede. Üçüncü ünite dinin birey ve toplumun ihtiyaçlarına nasıl cevap verdiğinden bahsetmektedir. Bu ünitede dinin temel ilkelerine yer verilmiştir. Bu ünitede fotoğrafların altında bulunan her cümle birer ilkedir. İslam dininde israf haram kılınmıştır cümlesi gibi. Dikkat edilmesi gereken hususları ünite bağlamında değerlendirdik. Şimdi son olarak değinmek istediğim iki konu daha var. Birincisi, ünitelerin sonunda yer alan peygamberlerin hayatları. Kitabımızda sorumlu olduğumuz bölümde Hazreti Musa ve Hazreti Şuayb'ın hayatlarına değinilmiş. Sizlere Hazreti Musa ve Hazreti Şuayb'ın hayatını birer kere daha okumanızı tavsiye ediyorum. Bu iki yüce peygamberin hayatından çıkaracağımız ilkeler önemli. Son olarak dikkat etmenizi tavsiye edeceğim şey ünitelerin sonlarındaki sureler.
İyi de öğretmenim, birinci ünitenin sonundaki Ayetel Kürsi bir sure değil bir ayettir dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız çocuklar. Ayetel Kürsi bir sure değildir. Ayetel Kürsi Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Yani tek bir ayettir. Birinci ünitenin sonundaki Ayetel Kürsi'yi ve ikinci ünitenin sonundaki Maun suresini anlamıyla beraber bilmeniz sınavda işinizi kolaylaştıracaktır. Ayetel Kürsi'nin ve Maun suresinin içeriğiyle ilgili bilgi sahibi olmalısınız. Son olarak yirmi Haziran'da girecek olduğunuz liseye geçiş sınavında hepinize başarılar dilerim. Bu zamana kadar çalıştınız ve bu sınavda inanıyorum ki emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Ama unutmayın ki sonuç her ne olursa olsun sizler bizim için çok kıymetli, çok değerlisiniz. Allah'a emanet olun çocuklar.